Kayıp albümü buldum. Bir gülüşün var ya, gece sabah çevirir, sözlerin kalbime işler, hiç acıtamaz sadece eritir. Dünya hızlı dönsün umurumda değil, yanında bir ben olayım, gerisi hep sensiz film. Sana yazdım her satır, sokakta yankılanır, ben dururum, kalbim senden güç alır. Geleceği bilmem ama bildiğim tek bir şey.
Sen yanımdaysan yollar bize kolay gelir.
Senle dünya sade gürültü bir de susuyor. Ben konuşmam bazen ama kalbim seni okuyor. Yanında olmam yetmiyor, huzur gibi çökel. Sesin uzaktan gelse bile içime söker. Kim ne derse desin yolum hep bana çıkar. Sen varsın ya en karanlık sokak bile ışık saçar. Düşsem kaldırırsın bilirim, omzu sağlam. Sensiz yürümek zor, senleyken her yol rahat. Eğer bir gün gidersen kalbim yerinde durmaz, ama sen varken dünya bile hızını kuramaz. Dünya hızlı dönsün umurumda değil, yanında bir ben olayım, gerisi hep sensiz film.
Sensiz film.
Bir gülüşün var ya, gece sabah çevirir, sözlerin kalbime işler, hiç acıtamaz. Sadece eritir, dünya hızlı dönsün umurumda değil, yanında bir ben olayım. Kim ne derse desin, yolun hep bana çıkar. Sen varsın ya en karanlık sokak bile ışık saçar. Düşsem kaldırırsın. Eğer bir gün gidersen kalbim yerinde durmaz, ama sen varken dünya bile hızını kuramaz. Sana yazdım her satır sokakta yankılanır. Ben dururum, kalbim sende güç alır.